Şimdi size merdiveni çalacağım. Merdiven yani şöyle. Yani böyle iniyor. Merdivenden ne yaparız biz? Çıkarız veya ineriz. Değil mi? Şimdi de merdiven gibi böyle olacak. Şimdi de size fareyi çalacağım. Bildiğimiz fare değil ama burada fare resmi var ama fare değil bildiğimiz gibi. Fa ve re notaları. Şimdi size fareyi çalıyorum.